Hepinize, hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Muhammed. Bugün sizlerle yeni bir seri Clash of Clans serisine başlıyoruz. Clash of Clans'ı bilenler biliyordur zaten. Yani çok oynanan bir oyun. Böyle klanınız var. Klan savaşı yapıyorsunuz. Savaş oyunu gibi. İşte çok güzel bir oyun. İşte şöyle benim de köy binam yedi bilenleri söyleyeyim. Köy binam yedi. Clash of Clans'ı ya Google Play'den indirirsiniz. Şimdi şunu yeni çıkarttım. Şu altın deposunu alayım da. Yok. İksir de kolay. Yok, ben iksiri şöyle dur. Buldum buldum. Şöyle şunu yaptım arkadaşlar. Şunu da şuraya böyle hop. Hop şöyle bir yere salla. Şunu da şuraya. Heh, tamam arkadaşlar. İşte kare iksiri daha yeni açtım sondayı. Onu da bir günün arttırayım da ne olur ne olmaz. Şimdi savaş yapacağız bugün arkadaşlar. İşte hmm, ne yapabilirim? Köy binam yedi. Heh, savaşa gidelim. <clears throat> Arkadaşlar Klan Savaşları serisi de gelecek. Şimdilik iksiri en az böyle bu bugün eğlence gibi bir şey olsun. Yani tanıtma amaçlı gibi bir şey olsun. Ve ben iki yüz bin değil de böyle yüz binlik iksirli falan yeter artık bana. Sadece bugünlük, normalde kadar az şey yapmıyorum. Şöyle ilerleteyim. İlerlet. Vay canına. Güzel ganimet ama alamayız. <clears throat> Arkadaşlar bunu sabah çekiyorum böyle dokuz gibi. Hemen şu videoyu çıkartayım dedim. Çünkü biraz her gün video koyamıyorum. Bunun için ilerletmek istiyorum. Bu köy binası yedi. Buradan girse yok ya, alamayabilirim diye düşünüyorum. Boş ver artık. Böyle bir iki üç adam daha da geçeyim de. O güzelmiş ganimetlerde. Yok geç. Ee, ilerlet. Bir adam da geçelim olmadı da.
Olmadı, ben arkadaşlar devam edeyim. Hop pat küt. Devam ediyoruz arkadaşlar. Ben bir köy aradım, buldum sonunda. Şunu şöyle hop. Birliklerimi göstereyim. Barbar, okçu. Siz şöyle bakın da be. Ben nereden girsem. Şurada bomba mı var, onlara bakacağım. Ya burası kapan gibi bir şey. Buradan çok şey görüyor. Onun için direkt şuradan gireceğim. Şöyle ben bir boşaltayım. Şurada bir tane şifa. Adamlar. Bunlar bir içeri geçsin mi? Sonra dur. Bunlar nereden salsam? Arkadaşlar konuşamadım. Çünkü yenileceğim. Yenilebilirim. Balonları saldım şöyle. İyi bir sonuç alacak mıyım onu bile bilmiyorum. Bir tane öfkem kalmış. Onu da nasıl kullanabilirim? Şuraya bütün şeyleri saldım. Attım şuraya öfkeyi. Şöyle arkadaşlar. Şu nimeti aldım. yüzde elli alacak mıyım bilmiyorum. İnşallah alırım. Hadi bismillah. Yok, alamayacağım. Ama yine de şansımı deneyeceğim. yirmi iki saniye var. Şuraya bir tane var.
Arkadaşlar kazanamadık ama yine de ortalama bir ganimet aldık. Güzel bir savaş oldu diye düşünüyorum. Hemen gelişeceğim. Hem şuradan e, adamların basayım. Şöyle. Mesela bunlar bir saate kadar olur. Şöyle şöyle şöyle. Ben birliklerimi bastayım. Olmadı arkadaşlar, bu video, bu video yedi dakika bir süre zarfında olsun. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Like ve yorum atmayı unutmayın. Ve paylaşın ve bay bay.